Yani yeni bir faza geçtiler dedin ya. Bu yeni faz değil ama şimdi Kürt konusunda yine bence kendisini gösteriyor. Diyalogçu gibi gözüküp yine inkarcılıkla devam ediyorlar. Komisyonda bir barış annesi konuştu.
Hı hı.
Rabia Kıran. Kürtçe konuşuyor kadın. Yani zaten o yaştakilerin, Kürt illerinden gelenlerin belirli bir kısmı Türkçe bilmiyor. Yani ana dilleri Kürtçe.
Hı hı.
Kadının sözünü kestiler yarıda ya. Kürtçe konuşma diye. Ya şimdi bu komisyonda Kürtçe konuşulmayacaksa ve Türkçe bilmeyen bir anne, yani Kürtçe konuşamayacak. Yani ne yapalım komisyon, ne yapalım yani? Böyle bir tuhaflık olur mu? Şimdi bu komisyon milli birlik, işte bilmem neyi şey yapma, kardeşlik bilmem nelik falan filan. Ya artık bu bir gerçek işte ya, bu insanların ana dili Kürtçe. Kürtçe konuşuyorlar, çocuğunu kaybetmiş Barış annesi, bırak konuşsun 10 dakika. Yani hiç sevmediğim bir kelime ama diyeceğim. Senin bu kadar toleransın yoksa bu işe, yani başında bile tahammül edemiyorsan şu konuşmaya, ne çıkacak ki buradan? Diğer bütün bugüne kadar konuştuğumuz tuhaflıkları bir tarafa bırakalım. Yani bölgesel ilişkiler, siyaset, Suriye falan.
Hı hı.
Kürtçe ya, 10 dakika Kürtçe şey geliyor bana, sevimsiz geliyor son derece.
Şimdi baştan aşağı haklısın. Olay ne bakalım. Şimdi Kürtçeye bile tahammül yok mecliste. Peki neden? Numan Bey sanmıyorum ki o kadar faşizan bir zihniyette olsun. Ama şunu biliyor ki ya burada mecliste Kürtçe konuşursa işte seçmen bazında bir şeyler olacak, işte ki mecliste Kürtçe konuşulur, şu bu falan bir şey olabilir. Risk aldığını düşünüyor şu anda. Tamam. Şimdi Numan Bey onu düşünüyor. Neden düşünüyor peki? Çünkü siz herkese sabah akşam terör, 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 terör. Yani işte ya 50 yıllık devlet memuru Kemal Kılıçdaroğlu'na bölücü falan dediniz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu çok tutan bir insan değilim de yani adamın böyle bölücü falan olmadığı açık. Şimdi ülkede o kadar uç bir noktada en normal siyaseti bile siz terörize ettiniz 15 yıldır tam anlamıyla. Ondan sonra da Kürtçe'ye bile tahammülü olmayan bir seçmen kitlesiyle karşı karşıya. Siz kendi seçmeninizi kendi suretinizde bir şekle soktunuz. Şu an o şekil sizi sıkıştırıyor. Hareket edemiyorsunuz.
İlkan, tek bir şey diyeceğim. Hani dedin ya kendi seçmen kitlesi diye. Kendi seçmeni, kendi kitlesi onun Kürtçe, yani herhangi bir getirdikleri birinin Kürtçe konuşmasını daha anlayışla karşılayabilir. Bence muhalefetten de çekiniyorlar. Çünkü şimdi başka bir soruna da geleceğiz buradan ama toplumun hiçbir kesimi Kürtler dışında Kürtçe konuşulmasına bırak sempati, yani tahammül edemiyor insanlar.
O da doğru.
Şimdi böyle bir derdimiz de var.
Hı.
Hep baştan beri diyorum ya, bu süreçte hiç toplum üzerine çalışılmadı diye. Senin dediğin gibi verdiler gazı, verdiler gazı.